İsrail tarafından sürgün edilen Filistinli esirlerin bir kısmı Türkiye'ye getirildi. Türkiye Ateşkes Anlaşması'na destek vermek amacıyla cezaevinden çıktıktan sonra ülkelerinden uzakta yaşamaya mecbur bırakılan Filistinlilerin bir kısmına Türkiye ev sahipliği yapacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı tarafından ilk aşamada sürgün edilen on beş Filistinlinin Mısır üzerinden Türkiye'ye getirilmesi için girişimde bulunuldu. Bu çerçevede söz konusu Filistinlilerin Türkiye'de huzurlu ve güvenli bir hayat kurması için gerekli düzenlemeler yapıldı. Türkiye'nin barış ve insani mesuliyet vizyonu çerçevesinde Filistin halkına destek olma misyonunun kararlılıkla sürdürüleceği vurgulandı.